Taşıyma. Baba taşıma.
Tamam.
Taşıyor baba.
Ne yapıyor?
Taşıyor.
Ha, taşırıyor. Bak dili akan suyu içmek istiyor, gördün mü? Ben bile susadım ya o içerken. Canım istedi, ne güzel su içiyor değil mi Mustafa? <laughs> Ha, su canım istedi.
Ne baba? Ağzımı yapma.
Bu dolmuş.
Oradan gidiyor.
Tamam, bu dolmuş.
Baba ben yapayım ona.
Al tut. Gel tut.
Nerede?
Hadi sen ötekinin yanına git.
Ben yapayım baba.
Tamam, sen yap. Dışarı yapma. <laughs> Dışarı yapma, içine yap. Dolmaz yoksa. <laughs> Öyle dolduramayız. Ha, dolmuş. Hadi gidiyoruz. Ötekine gidelim.
Ben yapayım baba.
İçine yapma oğlum.
Baba sen yapayım. Baba sen yap.
Gel geri gel biraz. Gel buradan tut. Buradan tut gel. Gel şimdi bir şey olmaz. Heh. Aferin sana. O da doldu. Hadi gidelim. Gel bunu da buradan tut. İçine içine. Aşağı indir. Tamam bak şimdi tuttu. İndir aşağı. Aferin sana. Yukarı kaldır. Heh. Aşağı indir. <laughs> Ha, tamam. Dur. Aferin ya sana. Ya sen çok güçlü olmuşsun artık.
Baba.
Efendim.
Sen yap.
Su sesi. <laughs> Su sesi, inek sesi, kuzu sesi, hayvan sesi, doğa sesleri gerçekten harika. Şu anda hem su sesi.
Mahmut.
Gel oğlum. Kim o?
Yanlış dedim baba.
Ha, dolmuş mu dedin sen?
Evet baba.
Ha, dolmuş dedi Mustafa.
Resmini
Tamam oğlum. Sakin ol kıvırcık kafa. Bunun kıvırcıklığından eser kalmadı. Başta çok kıvırcıktı. Yalayarak içiyor değil mi? He? Çok tatlı.
Evet baba.
Evet abi. Tamam oğlum hadi geri çekil. Geri çekil, bunlar doldu. Geri geri. Kapatacağız şimdi, gel. Suyunuzu içebilirsiniz. Suyunuz doldu. <laughs> Suyunuz doldu. Mustafa söyle sularını içsinler. Sularınızı için. Sularınızı için, suyunuz doldu. Siz susamadınız mı? Bu hep yatıyor ya. <laughs> Bu hep yatıyor ya burada. Yatan inek. Bu bakan inek. <laughs> Bu büyük büyük boynuzlu inek. Bu badem inek. Ha, bu da yeni gelen inek. <laughs>
Evet baba.
Ne haber yeni... Aa, badem gene kızdı ya. Badem sen kime kızıyorsun ya badem? <laughs> Değil mi? Badem kızdı gene.
Şimdi ben ona bir
O zaman da kızarsa. O zaman da kızarsa. Kızar mı sence?
Açıyorum.
Artık gitme vakti geliyor Mustafa. Evde de işlerimiz var. Allah! <laughs> Demire mi vurdun ya sen? Badem ne haber? Badem. Oo, bademi vurduk. <laughs> Taşı yiyecek ya badem. Yemedi. <laughs>
Hadi gidelim baba orada.
Bekle bakalım. Şöyle yaklaşalım bakalım. Gel.
Hey baba hadi. Hadi baba.
Ne hadi.
Baba hadi ben
At hemen. At hemen gidelim.
Birazdan geliriz. Şimdi sobayı temizlememiz lazım, borularını.
Tamam. Bir sürü anne.
Orada da oynarsın sen.
Bir sürü anne.
Tamam.
Baba orada da kasıtırız. Suda oturuyorsun sen baba.
Evet. Gel bakalım.
Evet.
İnekler gelin.
Ben suda oturuyorum.
İnekler gelin bakalım. İkisi de geliyorlar bak. Adem de geliyor. Mustafa gitti, hadi git. Hadi Mustafa gitti bak. <laughs> Üstümüze mi kus?
Gidelim baba. Gidelim. Gidelim. Baba. Baba.
İneklere bay bay diyelim mi Mustafa? Hadi bay bay inekler. <laughs> Öyle mi bay bay diyorsun sen? <laughs> Hadi görüşürüz de gidelim gel. Hadi gidiyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi gel. Bay bay inekler. Bize mö yok mu?
Baba malzemeyi attım.
Tekme mi attın? Hadi koş.
Evet.
Hadi hızlı koş bakalım. Nasıl hızlı koşuyorsun göreyim. <laughs> Yerim seni ya. Görüşürüz. Bay bay.